Yapıyorum.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Yumurta yapıyorum. Ve şişiyorum. Yani böyle.
Nasıl oluyor?
Şöyle.
Nasıl oluyor? Güzel oluyor mu?
Hı hı.
Bunu kimin için yapıyorsun anneciğim?
Kimin için? Benim için.
Aa, tamam. Afiyet olsun.
Dur şimdi hangisi? Şuna mı? Şu. Hayır, şuna mı?
Hı hı.
Oldu mu?
Her tarafına süreceksin anneciğim.
Şöyle mi?
Evet. Maşallah benim yetenekli oğlum.
Nasıl? Ben şu az önce yaptım. Bitti mi?
Bitti.